Çetin Bey, İstanbul Kültür Üniversitesi ve Dışyönder Derneği'nin bu yıl ikincisi düzenlenen Dış Ticaret Zirvesi'ne katılım sağladınız. Öncelikle zirveyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Özellikle Kültür Üniversitesi'nin içinde olmak, öğrencilerle beraber olmak, akademisyenlerle beraber olmak, dış ticareti ve ihracatı konuşuyor olmak, bakanlığımızda bakan yardımcımız Sezai Bey ile beraber burada böylesi bir zirveyi organize etmek gerçekten çok keyifli. Bizler de Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak bu zirveye destek veriyoruz. Burada üç binden fazla yabancı öğrencimiz var. Yüzlerce öğrencimiz de şu anda salonda dinlemekteler. Gerçekten ihracatın, dış ticaretin nereye gittiğini, bakanlık tarafından nasıl yönetildiğini, Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından nasıl vizyon ve misyonla harekete geçtiğini, dünyanın farklı lokasyonlarında nasıl ihracatı yönlendirdiğimizi ve bununla ilgili dünyadaki pazar payımızı artırmak için nasıl çalışmalar yaptığımızı dile getirdik. Bence gelecek nesle bunu anlatmamız lazım, inandırmamız lazım. Bu algıyı öğretmemiz lazım. Bu konuyla ilgili gerçekten güzel bir buluşma. Bunun diğer üniversitelere de örnek olması lazım. Gençlerimize bunu iyi anlatmamız lazım. Ümitlerini ve geleceklerini bu yönde geliştirmeleri için Türkiye'mize ve ihracatımıza daha fazla güvenmelerini istiyoruz. Bu konuda da güzel bir buluşma olmuş. El emeğine sağlık. Kültür Üniversitesi'nde bu konuda teşekkür ediyorum.
Peki geçtiğimiz günlerde Ekim ayı dış ticaret verileri de açıklandı. Öncelikle bu rakamlarla ilgili de bir değerlendirme almak istiyorum sizlerden. Dış ticaret açığı yedi virgül dört milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu rakamı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İhracatımız büyüyor. Bir gönül ister ki çift rakamlı büyümeler olsun. iki yüz yetmiş milyar doları geçen son on iki yıllık bir ihracatımız var. yirmi dört milyar doları da geçen Ekim ayı ihracat rakamlarını açıkladık. Bazı sektörlerde gerilemeler var ama hiç düşmeyen İstanbul Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği, benim de başkanı olduğum İhracatçılar Birliği'nde büyümemiz var. Elektrik Elektronik İhracatçılar Birliği ile iki tane sektör hiç ihracatını dokuz ay boyunca hiç düşürmedi. Bu gerçekten bizim için çok önemli. Rekabet gücümüz biraz zayıfladı. İster istemez enflasyona karşı rekabet gücünde zayıf kalıyoruz. Yüksek faizler bizi biraz yoruyor. Faizlerin geriye gelmesi, daha hızlı geriye gelmesini umut ediyorduk, bekliyorduk. Ama maalesef ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrekte faizler istediğimiz gibi geriye gelmedi. E, para pahalı, para maliyetli. E, ama önümüzdeki iki bin yirmi altıda hızlıca hem enflasyonun hem de faizlerin geriye geleceği umuduyla çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Dünyada fırsat çok. Dünyada iki yüzden fazla ülkeyi dört yüzden fazla heyetle takip ediyoruz. Dünyada fırsatları yakarak daha katma değerli ihracatlar yapabileceğimize inanıyoruz. Avrupa Birliği Gümrük Birliği Anlaşmamız bizim için hala çok ciddi büyük bir fırsat. Amerika'da büyük bir pazar var. Çevre ülkelerimizde Latin Amerika ve çevremizdeki Türkiye Cumhuriyetlerindeki fırsatları iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Biz onun için ihracatçımızı, ihracat yapan sektördeki firmalarımızı, sektörlerimizi iyi inceliyoruz. Dünyada fırsat bulduğumuz yerlerde ve mal satabileceğimiz pazarlara yönlendirmeler yapıyoruz. Bu konuyla ilgili Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak da çalışmalarımız devam etmekte.